Ben Uğur Börklü, R T S bölümü koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Ben Emir, dört yıldır Kadir Has'ta okuyorum, sinema bölümündeyim. Dışarıda da freelance bir şekilde içerik üretimiyle uğraşıyorum.
Media Lab, İletişim Fakültesi'nde bulunan öğrencilerin ortaklaşa çalışarak projeler ürettiği bir alandır. Media Lab'de neler yapılır? Media Lab'de aslında her şey yapılıyor. Günümüzdeki medyada yapabileceğimiz her şeyi yaptığımız bir yer. Çekimlerimizi yapıyoruz, stüdyomuz var, kurgu odamız var, podcast odamız var. Podcast odasında yine kendi kişisel radyolarını yapabilirler, podcast kayıtlarını yapabilirler. Öğrencilere bu şekilde imkanlar sağlıyoruz.
Özellikle final dönemlerinde vesaire ben genel olarak Media Lab'de yaşıyorum. Kurgum olduğu zaman buraya geliyorum. Burada saatlerimi, bazen gecelerimi harcıyorum. Final dönemlerinde hep buradayım. Kurguyu fazlasıyla kullanıyorum. Ses tasarımı dersi aldığım için podcast odasını yoğunlukla kullanıyorum bu dönem.
Media Lab bünyesinde ayrıca ekipman desteği sağlıyoruz.
Ekipmanımı alıyorum, burada depoluyorum, buradan çekime çıkıyorum.
Öncelikli olarak R T S bölümü öğrencilerine, daha sonrasında tabii ki bütün iletişim fakültesi öğrencilerine açık bir şekilde ekipman desteği sağlıyoruz. Nedir bunlar? Kamera, ışık, ses, yani bir çekim yapmak için gerekli olan bütün ekipmanlar bünyemizde mevcut ve öğrenciler bunu eğitim hayatları boyunca kullanabiliyorlar. R T S bölümü olarak derslerimiz genellikle bizim stüdyoda gerçekleşiyor. Çok daha fazla uygulamalı derslerimiz var bizim. Tabii ki çok fazla kamera kullanımı, ışık kullanımı, ses kullanımı gibi ekipmanlarla çok daha fazla haşır neşir oluyor öğrenciler.
Stüdyomuz var, R T S stüdyomuz. R T S stüdyo içerisinde de bir Green Box'ımız var. Green Box içerisinde genel olarak YouTube içerikleri çekiyoruz. Arka plana istediğimizi koyacak şekilde. Kurguda bazı geceler burada toplanıyoruz ve herkes kendi ödevleriyle uğraşıyor. Birbirimize yardımcı olarak aslında bitirmeye ve ödevleri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Diğer bölümlerde de yapılan çalışmalarda R T S bölümünden öğrenciler katkı yapabiliyorlar, çekimler yapabiliyorlar. Reklamcılık öğrencisinin yapmış olduğu bir projede yine mesela reklam çekimlerini R T S öğrencisi yapabiliyor. Aynı şekilde yeni medyada, P R'da, öğrencilerin projelerinde R T S öğrencileri çekim yapabiliyor.
İşlerimi genel olarak burada bitiriyorum. Kurgu süreci vesaire ya da işte herhangi bir üzerine bir seslendirme ek-, eklenecekse burada genel olarak hallediyorum işlerimi ve buradan hani internet hızı da iyi olduğu için ya yüklemeleri de buradan yapıyorum. Atölyelerde genel olarak cuma günleri sinema gecelerimiz oluyor. Bu noktada bazen sektörden yönetmenler veya görüntü yönetmenleri de geliyor. Hem söyleşi hem de ardından onların filmlerini izlemek gibi etkinliklerde de bulunuyoruz. Media Lab bana aslında bu okuldan çıktıktan sonra hayatımın nasıl geçeceğini öğretti bir noktada. Ya çekimde veya yine kurgu masasında kurgu yapmayı öğretti bana diyebilirim.